Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Happy Mod'da ben Toca Life yüklüyordum. Evet, ben Happy Mod'da bile böyle şeyler buldum, resimler buldum. Şimdi bu resimleri sizlerle birlikte puanlayacağız. Tamam, o zaman başlayalım. Ben sıkılmayın diye yapıyorum arkadaşlar burada. Evet, kaç gün önceki video atmıyorum. <laughs> Neyse, hadi başlayalım o zaman. Burada şimdi gözüme çeken bir şu var. Dur, nerede o? Heh. Arkadaşlar, şu benim gözüme çekti. Evet, çok güzel. Şurada da en çok şu süslemeler. Şu süslemeler çok güzel. Bir de durun bir dakika ya. Ben böyle ev yapılacağını bilmiyordum. Ama olsun, ben yaparım. Normal sokakta. Ay! Şunlar çok güzel arkadaşlar. Şu boya setleri. Şu boya seti özellikle çok güzel. Sulu boya sanırım. Evet. Bu resme 10 üzerinden 8 veriyorum. Tamam, o zaman diğer <laughs> şeyimize geçelim. Wow. Çok güzel olmuş bu. Neyse, artık puanlayacağız, bakacağız. İlk başta gözüme çok çeken, en çok çeken arkadaşlar şu küvetle arkadaşlar en çok gözüme çeken bu küvet ve etrafındaki süslemeler, mumlar falan. Şunlar da bayalım. Bence çok güzel. Mutfağı, ay. Evet, şurası da çok güzelmiş. Bunlar böyle çok... Ana, bunun yanında şey yok. Neyse, daha onu yeni fark etmem. Ana, şurayı çok güzel dekore etmişler bu arada arkadaşlar. Gerçi tuvalet zaten çok güzelmiş. Tamam. Buraya 10 üzerinden 10 veriyorum çünkü çok güzel arkadaşlar. Tuvaleti bile ben böyle yapmadım hiç. Neyse, devam edelim o zaman. Çok az estetik bunlar. Evet. What? What? Bu çok güzel. Ana! Arkadaşlar, bu odayı kesinlikle yapmalısınız. İlk başta şu köpek. Bu köpek çok tatlı ama benim tavşanım daha güzel. Ay! Kutuyu ağzımdan almalıyım. Neyse. Evet. Şimdi geldik şuraya ve buraya. Burası çok güzel bir kere. Gözüme batan taraf burası. Hemen yakınlaştırayım. Evet. Burası çalışma masası gözüme taktı. Çünkü çok güzel. <laughs> Arkadaşlar ilk başta bunu ben hiç yana koymazdım. En yana. Ana, bir şey fark ettim. Bu böyle yan. Evet, yarısı yok. Neyse. Ben de fark ediyorum. Bu arada Kıyafetler bir değişik ya. Şurada bir hemşire kıyafeti var sanırım. Hemşire kıyafeti. Hemşire ne ya? <laughs> Ağzım gitti. Aa, durun bir dakika. Şuradaki şey çok güzel. Şuradaki. Neyse. Evet. Oo bak. Bu video çekiyormuş sanırım. Evet, video çekiyormuş. What? Çok güzel. Ya! <laughs> Ben ne yapacağım ya? Arkadaşlar bakayım yüklenmiş mi? Ya ne bileyim, yüklenmiş sanırım. İlk başta şurası. Şurası benim gözüme çekti, şu oda. Şu odanın hepsi çok güzel. Allah'ım ne yapayım, çıldıracağım ya. Herkes benden daha güzel ev yapıyor. Allah Allah. Şuradaki kadın birazcık kötü gibi ama gözükmüyor. Neyse. Buraya geldik. Burası bu son fotoğrafımız, evet. Çünkü bunlar saçma sapan şeyler. What? Bu çocuk odası mı? Çocuk odasıysa çok güzel. Hep what what deyip duruyorum, bu ne? Bu videom kısa olacak bu arada arkadaşlar. Bu saçma sapan şeylere de bakalım. Aynen aynen. Yok bakalım. Tamam. İlk başta çocuklara bu uygun değil. Televizyon da uygun değil. Odalarında falan olması. Yoksa böyle şeyler olmaz. Ama olsun. Bence bu burası bebek odasıyla yani çok beğendim. Özellikle şu halı ve oda yani müthiş dekor etmiş. En çok şu tarafı çok güzel dekor etmişler. Bunu kim yaptıysa çok güzel yapmışsınız bu arada. Ama bu fotoğraf birazcık kötü olmuş. Nedense. Ama diğer fotoğrafların hepsi çok güzel. Ana! Toga ne ya? Toga ne? Toka. Toka. O toga değil. Değişik değişik şeyler yapmışlar. Neyse. Ama arasından en güzeli bu fotoğraf. En güzeli bu fotoğraf. Ben de yaparım bebek odası. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar siz de hangi fotoğrafı beğendiniz? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi? Hangi 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi? Hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu seferlik yorumları açacağım. Evet. Evet, en çok beğendiğinizi yorumlara yazın sayısına. Evet arkadaşlar, bu arada ben size bir duyuru yapacağım. Evet. Arkadaşlar. Maalesef ki. Şimdi 5000 abone olursak Evet. Normal Toca Life yükleyeceğim. Yani hileli Toca Life'ı sileceğim. O paralı olanını yükleyeceğim. Yok, paralı dediğim siz anlamazsınız. Neyse. Evet. Bir hedef koydum bu. Evet ve arkadaşlar ben Toca Life, hileli Toca Life unutana kadar yapacağım. İnşallah. İnşallah yani. Gelmez. Gelmez. Olmaz. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.